Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
İki tane yumurta açacağız arkadaşlar. İki tane. E, çünkü biri altı lira arkadaşlar. Yani tabii uzun sürelerde on tane alır. beş, beşer beşer açarız. Hadi Güney, ilk birincisini açalım bakalım beraber. İçinden ne çıkacak acaba? Çok
maviler, maviler erkek için, pembeler
Evet ama arkadaşlar bunun ikisi de mavi şu an. Sorun <laughs> olmaz. Biz içindeki oyuncağa bakacağız. Bu şeyi. Değişmiş arkadaşlar.
sorun.
Ben aldığımda bu böyle bir şeyler yoktu. Bu böyle. Burada çikolatası var. Bir de arkadaşlar şeyi var.
Sorun. yirmi dakika.
Kaşı, çatalı.
Sorun. Sorun değil. Zaten bir kere babam bana kız yumurtası almıştı.
İçinden güzel şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Yani fark etmiyor. Hadi bakalım açıyoruz Güney. Çok güzel bir şey çıktı galiba.
Çok güzel.
Bakalım bir Güney içinden ne çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyoruz.
altı lira bir tanesi.
Önce şuna bakalım Güney. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle yapımı da burada. Güney gel ver, ver de ben yapayım hemen.
Ben
Nasıl yapılıyormuş hemen bakalım arkadaşlar.
ben biliyorum bile. Bir çırpıda yaparım.
Ha ver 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 buldum buldum. Kağıt nerede? Kağıt nerede? Yere kağıt düştü mü?
Ben şu suyu içeceğim.
Hayır içme içme, o benim suyum. Güney koy.
Benimki.
Senin yok da dur. Güney kağıdın ha. Evet arkadaşlar burada şöyle bir şey gösteriyor. Şimdi şu şöyle şunun bir köşesine koyuluyor. Anlamadım.
Anlamadım. Sanki bir yol var. Orayı iple.
Bekle. Hı. Tamam. Bu böyle. Şimdi. Ha bak bunu anladım anladım. Bunu buraya takıyoruz. Sonra bu ikisini buraya takıyoruz.
Bu kamyonun içi yani. İçiymiş bu kamyon.
Şöyle birini şöyle takıyorum arkadaşlar da takamıyorum şu anda.
Takayım mı?
Takıyorum takıyorum taktım tak. Ilmıyor. Belki, belki de bu burayadır arkadaşlar. Bakalım. Önce arkadaşlar şunu takalım bir. Bu böyle. Tamam. Bu da buraya gelecek işte. Heh, anladım anladım anladım. Bakın arkadaşlar. Şurada şöyle oturan bir adam var ya. Orası öyle. Bu da iç kısmı oluyor. Şöyle.
İçine sokuyorum. Peki kağıdı buraya sokmam lazım. Bu çok zormuş arkadaşlar. üç dakika oldu. üç dakikadır yapamıyorum. Arkadaşlar bunu sona saklayalım Güney, tamam mı? Önce şunu da açalım. Gel biraz geri. Evet arkadaşlar, bunların paketini çekiyoruz. Güney biraz geri gel. Şimdi arkadaşlar bunu da açıyoruz. Hadi bakalım Güney ne çıkacak içinden. Bakın arkadaşlar bu da böyle iyice.
Ol, olsun sorun değil.
Şöyle yaşayabilir.
Sadece çikolatasını yersin sen.
Evet açıyorum. <gasps> Çok güzel bir şey çıktı galiba arkadaşlar. Öyle umuyorum. Önce şuna bakalım.
Bu kız şeyi gibi.
Arkadaşlar çıkartması var. Kıza benziyor. Evet kızmış zaten. Şöyle.
Kız iş.
Bize bu çıktı arkadaşlar. Ha ikisinden birini yapabiliyorum. Yok ya değişiyormuş. Yapalım bakalım bak yapımına. Şimdi. Ha ikisini de takabiliyorsun.
Bu zor biraz.
Yok kolay. Bak. Kolaya benziyor.
O iki kafası. Neymiş ya?
Bu ne vallaha? Ha buldum. Bakın arkadaşlar şöyle önce böyle. Sonra ister çeviriyorsun ister böyle oluyor. Evet. Arkadaşlar bunu da biz yapamadık. Yaparsak eğer onun videosunu da çekeriz kısa. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın da Güney.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar şimdi ne yapsın?
Abone ile like.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.